Dünyaya etme temah, bir gün demeden eyvah. Her zaman demeliyiz La ilahe illallah. Her zaman demeliyiz La ilahe illallah. Fani dünya haraptır, nimetleri seraptır. Heves etme malına, her şey ıstıraptır. Heves etme malına, her şey ıstıraptır. Sevgisi keder olur, varlığı heder olur. Gönlünü kaptıranlar elbet derbeder olur. Gönlünü kaptıranlar elbet derbeder olur. Çirkeflere yataktır, çamur dolu bataktır. Haramı önümsemez, küfre sokan ataktır. Haramı önemsemez, küfre sokan ataktır. Yüz vermez cömertimiz, ondan kaçar merdimiz. Dini yaymak olmalı, gece gündüz derdimiz. Dini yaymak olmalı, gece gündüz derdimiz. İblis onun babası, küfre sokmak çabası. Her hayra mani olur, sıkıntılar çabası. Her hayra mani olur, sıkıntılar cabası. Sıkıntısı pek çoktur, ondan vefasız yoktur. Derman dünya nimeti, zehirli birer oktur. Derman dünya nimeti, zehirli birer oktur.
Fani dünya haraptır, nimetleri seraptır. Heves etme malına, her şey ıstıraptır. Fani dünya haraptır, nimetleri seraptır. Heves etme malına, her şey ıstıraptır. Heves etme malına, her şey ıstıraptır. Her şey ıstıraptır. O büyük adını gaffar eyledi. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. İbrahim'e narı gülzar eyledi. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. İbrahim'e narı gülzar eyledi. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. İsmail'e koçu kurban eyledi. Yusuf'u Mısır'da sultan eyledi. Eyyub'un derdine derman eyledi. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Eyyub'un derdine derman eyledin. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Musa Nur Dağı'nda kelam eylemiş. İsa göklerinde devran eylemiş. İdris cennetinde bayram eylemiş. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. İdris cennetinden bayram eylemiş. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım.
Dostunun adını Habib eyledi, onu dertlilere tabip eyledi. Ümmet olmak bize nasip eyledi. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Ümmet olmak bize nasip eyledi. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Habibin Muhammed miraç olmuştu. Aşık maşukuna vuslatı bulmuştu. Kana kana Mevlam seni görmüştü. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Kana kana Mevlam seni görmüştü. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, güzel Allah'ım. Bilmem nideyim aşkın elinden, kande gideyim aşkın elinden, kande gideyim aşkın elinden. Meskenim dağlar, gözyaşı çağlar, durmaz kan ağlar aşkın elinden. Durmaz kan ağlar aşkın elinden. Varım vereyim, kadre ereyim, üryan olayım aşkın elinden. Üryan olayım aşkın elinden. Yunus'un sözü, kül olmuş özü, kan ağlar gözü aşkın elinden. Kan ağlar gözü aşkın elinden.
Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim, alemler seyredelim, Allah Allah dedikçe. Alemler seyredelim, Allah Allah dedikçe. Nerede tevhid çekilir, melekler saf safı gelir. Hepsi tekbir getirir, Allah Allah dedikçe. Hepsi tekbir getirir, Allah Allah dedikçe. Zikri Hakk'a başlandı, İsmi Celal hızlandı, arş-ı ala sallandı, Allah Allah dedikçe. Arş-ı ala sallandı, Allah Allah dedikçe. Gönüller şadan olur, kaygıdan azad olur, can mülk abad olur, Allah Allah dedikçe. Can mülk abad olur, Allah Allah dedikçe. Gördüler Resulullah, doğmuş nurlar içinde. Nurlandı yerler gökler, seyler kundak içinde. Nurlandı yerler gökler, seyler kundak içinde. Doğuran ana hayran, meleklere der bayram. Hak didarını seyran eder kundak içinde. Hak didarını seyran eder kundak içinde. Oynatıyor elini, kimse bilmez halini. Zikre vermiş dilini, söyler kundak içinde. Zikre vermiş dilini, söyler kundak içinde. Döner arşı felekler, gökten iner melekler. Ümmet için dilekler eder kundak içinde. Ümmet için dilekler eder kundak içinde.
O Hazreti Muhammed bıraktı bize sünnet, ümmet için minnet eyler kundak içinde. Ümmet için minnet eyler kundak içinde. Unutmayız sözünü, bize diker gözünü. O Habibin yüzünü göster mahşer yerinde. O Habibin yüzünü göster mahşer yerinde. Dermanın geçti yaşı, akar gözünden yaşı. Peygamberlerin başı bakar kundak içinde. Peygamberlerin başı bakar kundak içinde. Her yol hedefe çıkmaz, yol Resul'ün yoludur. Her bağın gülü kokmaz, gül Resul'ün gülüdür. Her bağın gülü kokmaz, gül Resul'ün gülüdür. Toprak olmadan beden, gerçeği tarif eden, doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Nefsin olmalı kölen, ne mutlu mümin ölen. Medine'den şu gelen yol Resul'ün yoludur. Medine'den şu gelen yol Resul'ün yoludur. Toprak olmadan beden, gerçeği tarif eden, doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Hayatın olur yalan, malların olur talan. Ateşten çekip alan el Resul'ün elidir. Ateşten çekip alan el Resul'ün elidir.
Toprak olmadan beden, gerçeği tarif eden, doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Derman boş oturulmaz, Allah diyen yorulmaz. Halis tevbe edenin günahları sorulmaz. Halis tevbe edenin günahları sorulmaz. Toprak olmadan beden, gerçeği tarif eden, doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Toprak olmadan beden, gerçeği tarif eden, doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Doğru cennete giden yol Resul'ün yoludur. Yol Resul'ün yoludur. Seni sordum Mekke'nin Hira mağarasına, seni sordum Yesrib'in tenin kokan taşına, seni sordum Taif'in mazlum sokaklarına, seni sordum ey Resul, seni sordum dün gece. Seni sordum Taif'in mazlum sokaklarına, seni sordum ey Resul, seni sordum dün gece. Sana gelen yollarda ellerimi kırdılar, sana gelen yollarda bedenimi yaktılar. Sana gelen yollarda gözlerimi oydular. Sana geldim ey Resul, sana geldim dün gece. Sana gelen yollarda gözlerimi oydular. Sana geldim ey Resul, sana geldim dün gece.
Gösterdiler camını, kokunu kotlu mekanı. Gösterdiler evini, kokun dolu haneni. Gösterdiler ravzanı, buzlar kesti kanımı. Gösterdiler ey Resul, gösterdiler dün gece. Gösterdiler ravzanı, buzlar kesti kanımı. Gösterdiler ey Resul, gösterdiler dün gece. Aşığız Muhammed'e, aşığız Muhammed'e, İnandık o servere, şanı büyük Ahmet'e. Şanı büyük Ahmet'e, kavuştur Rabbim bizi. Şanı büyük Ahmet'e, kavuştur Rabbim bizi. Sultanlar sultanına, ol şefaat kanına. Sultanlar sultanına, ol şefaat kanına. Dertliler dermanına, kavuştur Rabbim bizi. Dertliler dermanına, kavuştur Rabbim bizi. Dünyada ravzasına, ukbada rızasına. Dünyada ravzasına, ukbada ravzasına. Cennette sefasına, kavuştur Rabbim bizi. Cennette sefasına, kavuştur Rabbim bizi. Cennete girenlere, Kevser'den içenlere. Cennete girenlere, Kevser'den içenlere. Rahmete erenlere, kavuştur Rabbim bizi. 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 Kavuştur Rabbim bizi.